Merhaba kıymetli Samanyolu Haber Televizyonu'nun seyircileri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir Babacanlar programında gene birlikteyiz. Karşımda ezeli rakibim değerli Doktor Nuri Şahinoğlu var. Edebiyat doktoru. Onu diyorum ki yendiğim zaman benim de şeyim artsın, değerim.
Nasıl olacak o?
Hadi aç ayak, misafirsin sen.
Aç. Son günlerde vatandaşlar koşuyorlar top peşinde. Gençler birbirini haşlar, zıplıyorlar pop peşinde.
dokuz on yaş bebeleri hap peşinde, hap peşinde. Bu işin yetkilileri hala ne hesap peşinde.
Yanlış gider rotaları, sorsan yoktur hataları. Yeni zengin mutaları dört çarpı dört jip peşinde.
Halimize dünya güler. Üç yanlış bir doğru siler. Kimi kupon araziler, kimi tapu çap peşinde.
Her gören ikram eyledi, daha yok mu, yok mu dedi. Bütün şekerleri yedi, hala lollipop peşinde.
Önlerine yatasıyla, gel bağışla hatasıyla, çikolata kutusuyla hayırhah zerrap peşinde.
Selahiyet ellerinde, sloganlar dillerinde, Orta Doğu çöllerinde Emmoğlu serap peşinde.
Çapayı suya atacak, varlığa varlık katacak. Gemi sallandı batacak, dolanır girdap peşinde.
Sözde kucak açmak var da, aç bir ilaç, hepsi zorda. Zeytinburnu Üsküdar'da, zabıta Arap peşinde.
Kömür makarnaya minnet, umurunda mı farz sünnet? Oy verenin yeri cennet, haccemmi sevap peşinde.
Şahinoğlu halim fena, rızk ararım yana yana. Aç kaldı inekle dana, köylüm saman sap peşinde.
Sap samanla bitmez yükler. Salim der ödensin çekler. Münker nekir seni bekler, bak Azrail hep peşinde.
Sıra kimde belli değil arkadaş.
Allah imanımızı kamil etsin. Hoşça kalın değerli seyirciler.
Hoşça kalın, dostça kalın.